Minelab'la VLF'ler arasındaki basit ama etkili karşılaştırma testi. Paramız bu. 1 santim. 1 santim altın para. Taşımızın kalınlığı 17 santim. Acayip bir mineralli volkanik taş. Altından VLF'ler birazdan nasıl cortluyor göreceğiz. Üstüne bir taş daha 11 santim. Abi kulaklığın sesini al. Yakın oldu. Bence kulaklığın sesini al. DD başlık 11 DD. Cihaz GPX 4500. Hatta havadan bile alıyor bakın. Hızlı salladım halde bile. Bu yeter. Şimdi VLF'leri göreceğiz. Üstteki taşı atıyoruz. Gold Max modu. Hassasiyet 95. Şimdi buna zaten ses vermiyor da. Asıl acayip durumu birazdan göreceğiz. Yaklaş abi. Bu parayı alıyoruz. 1 TL'yi koyuyoruz. Nal gibi para 1 TL. En ufak bir ses yok. Hiçbir kırt yani bir kırıklı falan alma da yok. Yani hiç yok. Şimdi bekleyin. Bir de AT Pro. Pro Mod Zero'da hassasiyet son.
Tık yok.
Ona koyayım.
Bir tane daha 1 lira koyalım.
Hatta bir tane daha koyayım. Üç tane.
Abi kaç kilo ya? 3 köşe teşkil yaptık 1 lirayla.
Yok ebesin namı. Evet işte VLF'ler bu. Temiz arazide harikalar yaratır. 30 santimden para alır. 35 santimden para alır. Yeri gelir gramajlı parayı 40'tan alır temiz toprakta. Ama 17 santimlik mineralli bir taşın altından 3 tane 1 lirayı almaz. Deus'u bir daha deneyelim. Yok. Frekans bir değiştirelim abi. Bakalım fark ettik mi? Hayırlı işler.
Bir şey yapsana. Üçünü birleştirsene paraları.
Abi ne yaparsan yap.
Tut şunu.
Hiç gerek yok.
Üçünü üst üste mi?
Yok, tut. Yok yok değil.
Üçünü birbirine değdireceksin yani. <laughs> Hey yavrum hey. Hadi bakalım. Kapat abi, hayırlı işler.